Cinsellikten de kaçmanın bir yolunu söyleyeyim. Bir erkek cinsellikten ne yapar? Kadınların cinsellikten kaçma yöntemleri var.
Çok kolay.
Başım ağrıyor, karnım ağrıyor, bugün çok halsizim, bilmem neyim, bütün bellerim tutuldu, bir şey oldu, türlü türlü şeyler.
Başım ağrıyor. <laughs> Bütün bellerim.
Erkek nasıl kaçacak?
Erkek?
Hiç bunları diyemiyor. Başım ağrıyor, kadın numarası, erkek numarası değil. Erkek nasıl, işte bunlardan birisi o. Ya iş yoğunluğu var, kafam çok dalgın, erkek numarası.
Ha.
İkinci numara, yatağın altında toz var, burası bilmem ne. Bu cinsellikten kaçma numaraları. Şimdi esas mesele bu.
Ha.
Bu kızımız Fatma evliliği için güzel şeyler yapıyor ama esas şeyi yapmıyor. O da ne? Adamın kaçmasını sağlayacak ne var ortada? Bunu çözmesi lazım.
Yaş var bir kere. 10 yaş var.
Yaş 10 yaştan ilgili değil konu.
Değil mi? Yani genç bir hanım almış diye.
Ay bak, o etkiler de adamın bir şeyi azalıyor. Bunun nedenini bulması lazım. Organik mi? İşte bir şey mi? Bunu yumuşakça incitmeden, hayatım bu aralar senin sanki böyle bir grip mi olduğun, halsizlik mi var, bir enerji düşüklüğü var deyip ciddi olmadan, cinselliği de işin içine katmadan, ya bir doktora gidelim, endişeleniyorum.
Ha, çok ciddi olmadan.
Acaba niye böyle oldu? Sen çok yoğun bir adamsın.
Dahiliyeye mi gideceksiniz bunun için?
Sen çok zeki bir adamsın.
Ha, gazı da verdik.
Acaba bu aralar beyni fazla kullandın, şey mi oldu, vücut mu acaba direnci düşüyor? Bence bir doktora gidelim deyip böyle.
Peki bu adama bir yaklaşmak gerekir mi hani?
Gerekir.
Öyle bir iş ve cilve.
Yok yok, yapmış işte.
Yok, yok. Onlar yok.
Yapmış. Yapmış.
Hmm.
Fatma yapmış bunu, sonuç alamamış. Önce iş ve cilve yaparsın, adamdan sonuç gelmiyorsa ısrar etme. Bak size bir sır daha vereceğim.
Hmm.
Bak size bir sır daha vereceğim.
Çok önemli bak.
Ya o kediyi oradan alıp koyalım. Benim dikkatim dağılıyor bu şeyde.
Kediyle mi uğraşıyorsunuz?
Kedi he ya, ben
Bizim altta mı? Tam aşağıda.
ikide bir gözüm gidiyor.
Uykucu hocam onun adı.
Kediyi uykucuyu götürelim, tepki çıkmasın.
Tam uykucu.
Şimdi bir şey söyleyeceğim burada.
Ha.
Kadınlara bir sır vereceğim. Ey kadınlar, eşlerinize iş ve cilve veya dekolteli kıyafet, güzel kıyafet ne yapacaksanız, bir kere yaptın, iki kere yaptın, adamda kaçma tepkisi varsa ısrarla yapmaya devam etmeye, bu erkekte gerginliğe yol açar.
Hı. Ha.
Burada başka bir problem vardır. Çünkü her zaman cinsel isteksizliklerde, cinsel problemlerde kadın hatalı değil. Bazen erkeğin de kusurları var. Bazen fizyolojik kusurlar var, bazen psikolojik kusurlar var. Biz bunu nasıl test ediyoruz?
Şimdi erkek gibi düşünmeye çalışıyorum.
Bak nasıl test ediyoruz?
Nasıl test ediyoruz?
Kadın psikolojik ortam rahatken, işveli, cilveli ve güzel kıyafetler giymişken erkekten sonuç alamıyorsa ve bu en az 3 kere tekrar ediyorsa, biz burada diyebiliriz ki erkekle ilgili fizyolojik veya psikolojik bir problem olabilir.
Hı. Ha, onu diyecektim. Şimdi her seferinde mi erkek hazır olmalı? Biz hep öyle öğrendik, erkek hep ister ister ister. Belki de istemez.
Hiç öyle bir şey yok.
Ha.
Erkeğin psikolojisi iyi değilse, İstemeyebilir.
Kafa gitmiş 1500.
Tabii tabii. Bu kan dolaşımı ile ilgili bir problem olabilir. Başka sorun olabilir. Burada çok dikkat etmek lazım. Bak, kadınların en çok rencide olduğu hastalıklardan biri meme kanseri. Çok üzülüyor kadınlar. Hiç gördünüz mü? Bu bir sağlık problemi olayın bir tarafı ama kadınlar rahatsız oluyor bu işte. Bilmiyorum.
Dişilik sembolü anlamında mı?
Benim. Çünkü göğüs kadında kıyafet, cinsel kimlik çok böyle iç içe girmiş bir mevzu. Anlatabiliyor muyum?
Allah'tan yani maddi imkan da varsa silikonda taktırılabiliyor. Bunun çözümleri de var Allah'tan ama bu ciddi bir şey.
Bir şey. Fakat bu kadın üzülüyor. Bir erkek eğer anlayışsız, kaba ve ilkel şekilde davranıp böyle şaka yaparsa kadına. Mesela işte ne diyelim, o bölgeleri küçük olan hanımlar oluyor bazılar.
Hmm. Hmm.
Erkek şaka yapıyor. Biz senden aynıyız. Ben vakalarda denk geldim.
Ya.
Bu ne ya? Erkek gibisin, bilmem ne. Kadın o kadar çok kahroluyor ki, ey erkekler bunu yapmayın. Yani çekip bıçağı vurmak gibi, yüreğini parçalamak gibi.
Evlenme o zaman kardeşim. Sonradan böyle bir şey söyleyeceksen evlenme madem yani beğenmiyorsan.
Girme böyle bir şeye. Tabii, tabii, tabii.
O beğeneni çok yani onun mutlaka.
Onun için kadınlar da nasıl bu kadını böyle yaralıyor?
Ha dur. Hı.
Kadınlar da erkeğin o şeyini rencide <laughs> etmeyin.
Yalnız hocam bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu mertlik bozuldu bir durum var burada.
Hı.
Şimdi teknoloji bize öyle sütyenler sağladı ki artık bir erkeğin böyle bir şeyi fark etmesine imkan ve ihtimal yok.
Şimdi eşin fark eder.
Fakat ha eşin olduğu zaman fark eder tabii. Ben nişanlılıktan bahsediyorum.
Zaten erkeğin rahatsız olduğu konu başka erkeklere daha güzel görünecek bir teknolojik bir şeyle bunu böyle gösterip eve gelip başka bir şey olunca adamın morali bozulur. Bak bunu yapmayın ey kadınlar.
<laughs> Teknolojik bir şey alınca.
Dışarıda farklı, tabii teknoloji kullanarak kendinizi farklı gösterip eve gelip adama şunu gösterip dışarıdaki insanlara bunu gösterir duruma gelirse, iş böyle anlaşılırsa çok kötü bir noktaya gider.
Ha.
Ama sen başka bir şey söylüyordun nişanlılıkla ilgili.
Dürüstlük kaynağı. Hani yani şu geldi aklıma tabii. Şimdi gerçekten öyle. Bu teknolojinin imkanlarıyla normalde göğsü çok küçük olan bir kızımız çok daha büyük halde gösterebiliyor. Şimdi erkek böyle algılıyor.
Sakın yapmayın kızlar.
Bak bu çok önemli bir şey ya. Bunu biz söylemezsek kim söyleyecek?
Çok.
Nerede konuşulacak bu?
Evet.
O yüzden ne olur ben kardeşinizim, ablanızım ve uzmanını da bulmuşum, sormak zorundayım. Görüyorum çünkü etrafımda çok var. Ya ben kendim alışverişe gidiyorum. Anam içindeki süngerden mümkün değil yani.
Beklenti anksiyetesi deniyor.
Algıyı çok değiştirebiliyoruz.
Beklenti anksiyetesi sendromu deniyor psikolojide buna. Eğer bir kişiye böyle bir şey sunar, evlendikten sonra başka bir şey çıkarsa, sonra bu durumu bak uzmanlar bile çözemez.
Hı.
Çok kötü durumda. Neyse ona razı olsun kişi.
Ha.
Yani siz olan halinizi gösterin. Çok topuklu ayakkabı giyip böyle durmayın.
Nasılsan aşağı yukarı doğal halin neyse onu göster. Bu vücut olarak, kilo verme olarak, bilmem ne olarak. Sonra bak gerçek bir vaka, hemen söyleyeyim kısa bir şey. Bir kız, şişman bir kız, nişanlısına hayran olduğu için aşırı kilo veriyor, ölüm diyeti yapıyor, kilo veriyor, 15 kilo veriyor.
Ay.
Başka bir formda adamla güzel bir ilişki gidiyor. Evleniyorlar bir yıl içerisinde. Kız verdiği 15'i 20 olarak geri alıyor.
Allah.
Ondan sonra adam eşinden soğumuş şekilde bana geldiler. Hocam ben eşimi beğenemiyorum.
Çözdünüz mü? Nasıl çözdünüz?
Burada iki yol var.
Peki söylemeyin.
Birisi ya kız zayıflayabilirse zayıflatmak ama hiçbir zaman o forma gelemez. O gösterdiği forma ama biraz da adamı beyinde algı değişebiliyor.
Ya da adamı razı etmek mi? Algıyı.
Tabii Doktor Angelina Rowe diye bir kadının yöntemleri var böyle. Kişilere bilinçaltında algısı değişebiliyor. Karısını biraz daha farklı görebiliyor kişiler. Böyle bir şey var.